Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabir olarak alırsın Ford olursun artık nokta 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 diyelim. Genelde Lord olarak söyleniyor. Sizler de burayı yorumlar kısmında doldurursunuz. Ford Otosan hissesinin temel analizini ve ardından grafik üstüne teknik analizini birlikte yapacağız. Bunu yaparken de önümüzdeki süreçte hangi hisseleri analiz edelim şeklinde bir bakış açınız varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Haydi gelin başlayalım. Evet, Froto'ya baktığımız vakit otomotiv BİST 30 Yıldız Pazar'da işlem görmeye devam ediyor. Halka açıklık oranı %18, beta katsayısı 0.87 seviyesinde. Biraz daha Borsa İstanbul'a göre yavaş hareket ettiğini söyleyelim. Pozitifte ve negatif tarafta da. Likidite oranlara gelirsek cari oran 1.2'ymiş, 1.3'e gelmiş. 1'in üstü okey, iyiymiş, daha iyi hale gelmiş. Likit oran 0.77 yetersizden 0.88 yeterli bir noktaya gelmiş. Nakit oran 23'lerden 33'e gelmiş. Cebindeki nakit ve nakit benzerlerinin oranı da artmış. Aktif karlılığa gelirsek şirketin aktif karlılığı yüzdesel bazda 26'dan 7'ye doğru geri çekilirken brüt esas faaliyet kar marjı 9.5'tan 7.5, 7.7'lere doğru gelmiş. Esas faaliyet kar marjı 5 puandan 3.8'e gelmiş. Yani Ford ürettiği araçlardan esas faaliyet olduğu için o taraftan %4'e yakınlık bir karı var. Böyle çok bir kar mı? Tabi hacim büyüyünce büyük bir kar çıkıyor ama araç başına %4 biraz düşük geldi bana. Net kar marjına bakarsak da %4.2'ymiş. Öncesi 8.8 seviyesinden 4'lere doğru geri çekilmiş. Bütün kar marjında bir geri çekilme görüyoruz. Normal midir? Bence bu süreçte normaldir. Öz sermaye karlılığına bakarsak %89'luk büyüyen bir öz sermayesi varken şu an %20'lik büyüyen bir öz sermayesi var. Finansman maliyetlerine bakalım. Maliyet oranları tarafına. 6.5, 6.6'lardan 7.6 seviyesine doğru çıkmış. %10-15 arasında bir artış var. Normaldir bu süreçte içerideki yüksek kredi maliyetleri sebebiyle. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafına bakacağız. Hisse başı kar 181 liradan 7 liraya doğru geri çekilmiş. Yani önümüzdeki dönemlerde çok böyle yüksek bir temettü beklememek lazım gibi duruyor Ford tarafında. Tabi yılın son çeyreğindeki yıllık bilançoya bir bakmak lazım. Daha o gelmedi, en günceli bu. ROIC oran 8.5'ta düşmüş. 21'lerden 8.5'a doğru düşmüş. Biraz daha öz sermayesini verimsiz kullandığını söylersek yanlış olmayacak. Şirketin borçluluğu 67 puanlardan 63 puana doğru geri geliyorken aktif devir hızına baktığımızda onun aktiften önce Piotrowski F-Score 4 puandan 6 puana çıkmış. Değer yatırım açısından bir tık hareketlilik var. Orta kötü seviyeden orta iyi seviyeye gelmiş. Maksimum 9 puan alabiliyor zaten.
Faaliyet oranlarına bakarsak aktiflerini yenilemedeki aktif devir hızı 3 puandan 1.7'ye doğru geri çekilmiş. Yani 3 puandan 1.7'ye doğru geri çekilmişse evet bir geri çekilme denilebilir ama 1.7'ler ideal taraflar olduğunu ifade edelim. İhracat oranı %75-76'lardan %79'a geliyorken stok devir hızı 15'ten 11'lere doğru geri çekilmiş. İhracatındaki artış, stok devir hızında da başka otomotiv firmaları bir ekstra bir yavaşlama yok yani. Koruyabilmiş. Maddi olmayan duran varlık tarafına bakarsak 21,5 milyardan 29 milyara çıkmış. Önümüzdeki süreçte Ford Otosan hala şapkadan böyle sürprizler çıkarabileceğim ben mesajını veriyor. Yabancı para net pozisyonuna bakarsak eksi 61 milyarmış. Şu an eksi 83 milyar TL'de %80'e yakın ihracat yapıyor. Bir problem olacağını düşünmüyorum o noktada. Satışlarına bakarsak ciro tarafına doğru net satışlar tarafında 720 milyonlardan şu an 637 milyonlara doğru bir satışlarda azalma söz konusu. Esas faaliyet karında bir geri çekilme vardı kar marjında. Buna göre satışlar geri çekiliyor. Marj geri çekiliyor. Esas faaliyet karındaki düşüş çok çok normal. Amortismanların satışların maliyetinin oranı 2 puanmış. 2.32'ye çıkmış. Çıkmasını değil biz bunun düşmesini isteriz. Yabancı para net pozisyonu eksi olduğunu ifade etmiştik. Froto'nun gelin şöyle bir yatırımlarına oransal bakalım. Yatırımlarında %45'lik bir artış var Ford Otosan'ın. Bu da önemli. Gelecekte nasıl ki maddi olmayan duran varlık tarafındaki artış, bir de yatırımlarındaki artış. Gelecekte Ford Otosan hala ben buradayım diyecek noktalarda. Borçluluğunu söylemiştik. 68-67.8'lerden 63'lere doğru geri çekildiğini grafik üstünde de gösterince biraz daha albenili oluyor gibi duruyor. Şimdi bilançoyu açıkladığı dönemde otomotiv sektörüne göre ve şu anki dönemde de otomotiv sektörünün yaklaşık böyle %7 %8 fiyat kazanç oranı üstünde kalıyor. Ford'un FK'sı sektör ortalamasına göre biraz yüksek kalıyor. Piyasa değeri, defter değeri yine aynı şekilde yüksek. FDFOVEK'te nötrlük var. Biraz nötrümsü pahalılık diyebiliriz bu noktaya. Yani bilanço tarafında birçok noktaya baktık. Nötrümsü bir pahalılık, yani nötrümsülük var ama kendini korumuş. Kar marjlarında geri çekilmeler olsa da hala kar eden bir şirket. Gelecekte de hala sürprizler yapabileceğini gösteren bir şirket noktasında. Bir de bu son gelen güncel bilanço sonrası Ford'la alakalı kurumların açıklamış olduğu fiyatlamaları gösteriyorum artık burada. Tabii ki bunların yani sadece gösterimdir, yatırım tavsiyesi değildir diyerekten bunu da ifade etmekte fayda var. Temel taraf bu şekildeydi. YTD diyelim, gelin bir de işin teknik tarafına bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit ne görüyoruz? Gördüğümüz burada tamamıyla bir nötr bir görünüm var. Ekran gelirse inşallah.
Ya bazen böyle olabiliyor ekran. Baktığımız vakit gördüğümüz nokta pivot seviyesi 96 97 seviyesi pivot seviyesi. 200 günlük ortalaması da zaten 96, 96,5, 97 diyebiliriz. Şu an hem 200 günlük ortalamasının altında hem pivotun altında, yani biraz böyle negatifimsilik hissettiriyor şu noktada kendisine. Bu şekilde bakarsak aşağıdaki önemli destek seviyeleri 92, 86 seviyeleri önemli iki tane destek. 92 sonra şuralarda 92, 90, 86 şeklinde söyleyebiliriz aşağıdaki destekleri. Yukarıdaki dirençlere bakarsak tabii ki 97 kritik bir seviye, pivot seviyesi. 97'nin üstünde 100, 104, 109 olarak geliyor. Fakat ana görünüme baktığımızda ise şöyle yaklaşık ne zamandır? 1-1,5 yıllık görünümüne baktığımızda ise aslında 118 ile 86 bandında gidip gelen bir Ford var. 86 ve aşağısından alınıp yüzlerin üstüne satılan bir Ford var. 1,5 senedir aslında bir yatay bir karenin içinde olduğunu söyleyebiliriz. Bilginiz olsun. Temel taraftaki bilanço tarafı düzelmeden tabii burada bir aksiyon, hızlı bir aksiyon beklemek zor ama bir düzelmesi beklendiği beklentilere girdiği burada hızlı bir hareketlenme görülebilir. Ama şu anki görünümün ana noktada nötr negatif tarafta kaldığını ifade edelim. Bilanço nötrümsüydü. Bu tarafta nötrümsü ama hafif negatiflikler içerdiğini ifade edebiliriz. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına kesinlikle, kesinlikle girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.